Ve on üç yıllık hasret sonunda bitiyor. Yayınlandığı tarihte izlenme rekorları kıran Avatar filminin ikincisi yakında vizyona girecek. Suyun Yolu ismi verilen Avatar ikinin gösteriminden önce ilk fragmanı da yayınlandı.
So what does her heartbeat sound like?
Dünya çapında ilk üç D film olarak sinema tarihine adını yazdıran Avatar'ın ikinci serisi olan Suyun Yolu filminin merakla beklenen ilk fragmanı yayımlandı. Tanıtım kısa sürede rekor izlenmeye ulaştı.
This is our home!
I need you. With me.
iki bin dokuz yılında vizyona girdiğinde gişe rekorları kıran Avatar filminin yönetmen koltuğunda dünyaca ünlü yönetmen James Cameron oturdu. Bilim kurgu film görsel efektleri ve öyküsüyle hafızalara kazındı. Avatar hayranları devamını dört gözle bekledi ve on üç yıl sonra o hasretin bitmesine sayılı günler kaldı.
I hear her heartbeat. Just so close.
Avatar: The Way of Water, iki bin yüz elli dörtte geçen orijinal filmin yaklaşık on yıl sonrasını anlatacak. Jake, Neytiri ve çocuklarından oluşan Sully ailesinin hikayesine odaklanacak. Jake, Sully ve Neytiri'nin ailesi birlikte kalmak için ellerinden geleni yapmaktadırlar. Ancak eski bir tehdit başladığı işi bitirmek için geri döndüğünde evlerini terk etmek ve Pandora'nın farklı bölgelerini keşfetmek zorunda kalacaklar.
Dad, I know you think I'm crazy.
İlk filmde Doktor Grace Augustine karakteriyle rol alan Sigourney Weaver yeni bir karakterle geri dönüyor. Weaver filmde Neytiri ve Jake'in çocuklarından biri olan Kiri karakterine hayat verecek. Sualtı sahnelerinde zorlanan oyuncular uzmanlarla birlikte uzun süre nefeslerini tutmayı öğrendi.
We cannot let you bring your war here.
Outcast. That's all they see.
I see you.
Film severlerin merakla beklediği Avatar Suyun Yolu fragmanı henüz yirmi dört saat bile geçmeden on milyonun üzerinde izlendi.
For your birth and after your death.
Etkileyici sualtı görüntüleriyle dolu olan fragman, izleyicileri ilk filmde olduğu gibi görsel açıdan büyüleyici bir dünyaya davet ediyor. A B D yapımı epik bilim kurgu filmi Avatar iki, Türkiye'de on altı Aralık'ta sinema severlerle buluşacak.
Strong heart.
Valla şimdi arkadaşlarla onu konuştuk. James Cameron filmi biraz ucuza getirmiş herhalde. Hiç gerçek aktör aktris göremedik. Çizgi film beni sarmadı. Olmamış James. Bir ara konuşalım seninle bu konuyu.